Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'de kaç ayet var sorusunun sebebi genelde halk arasında Kur'an-ı Kerim ayetlerinin sayısının 6666 bilmesine rağmen farklı kaynaklarda farklı sayıların zikredilmesidir. Evet, İslam alimleri arasındaki Kur'an-ı Kerim ayetlerinin sayısı hakkında ihtilaf vardır. Fakat bu akla farklı Kur'an-ı Kerim metinleri olduğu fikrini getirmesin. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri bellidir. İlk günden bugüne ve dünyanın neresinde olursa olsun aynıdır. Kur'an-ı Kerim metni tüm basılı musaflarda tek bir harf dahi eksik fazla olmadan yazılıdır. Açıklamaya geçmeden öncelikle şunu söylemeliyim. En basit anlatımla uzunca bir cümle düşünelim. O cümleyi bir İslam alemi tek cümle sayarken diğeri ortasında bir yerde anlatım burada bitip yeni cümle başlıyor deyip anlatımın bittiği yerde nokta konmuş saydığından aynı metni iki cümle kabul edecek. Metin aynı ama cümle sayısı farklı olacak. Biz Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda gördüğümüz içinde rakamlar yazan yuvarlaklar ayet bitimidir. İşte tek sorun o yuvarlakların nereye konulacağı konusundaki farklı görüşlerdir. Yoksa Allah'ın vahyi olan Kur'an-ı Kerim'in orijinaliyle ayetlerin az ya çok olması ile ilgili bir anlaşmazlık yoktur. Kur'an-ı Kerim ayetlerinin sayısı hakkında ihtilafın farklı nedenleri vardır. Söz konusu farklı rakamlara neden olan başlı sebepler şunlardır. Bir hariç diğer 113 surenin başında yazan besmelenin devam eden ayetle beraber mi yoksa ayrı mı sayılacağı, aynı şekilde yine sure başlarında olan birkaç harften oluşan huruf-u mukattanın besmelede olduğu gibi tek başına mı yoksa müstakil bir ayet mi sayılacağıdır. Kur'an-ı Kerim'de okurken durmaması, durursa mananın değişeceği anlatmak için konmuş olan la harfinin bulunduğu yerin ayet bitimi sayıp sayılmayacağı gibi nedenlerden farklı rakamlar zikredilir. Onun için biz Kur'an-ı Kerim'de hangi ayet sayısını duyarsak duyalım bir şey değişmez. Asıl olan Kur'an-ı Kerim'de ayet sayısı 6236'dır. Lakin genelde bu sayı 6666 olarak bilinir. 6666 sayısı belki bazı alimlerimiz öyle saydığı, belki akılda kolay kaldığı içindir. Sonuç fark etmez. Kaç ayet olursa olsun söz konusu aynı Kur'an-ı Kerim'dir. Tıpkı bir paragraf yazıp okuduğumuzda noktalama işaretleri kendi bildiği kurallara koyanların farklı sayıda cümle var demesi gibi. Cümle sayısı kaç olursa olsun sonuç paragraf aynı paragraftır. Değişen bir şey olmaz. Velhamdülillah.